Herkese merhaba, ben Merve. Bugün sizlerle BİM Market beş Ağustos kataloğunu inceleyeceğiz. Tek kişilik nevresim takımı. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Erkek polo yaka tişört. Fiyatı altmış dokuz lira. Kadın viskon pantolon. Fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. sekiz bölmeli çok amaçlı dolap. Fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Çim adam. Fiyatı sekiz lira elli kuruş. Aşure tenceresi. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Mutfak tartısı. Fiyatı yetmiş beş lira. Akıllı baskül. Fiyatı yüz kırk beş lira. Deterjan hazneli mop. Fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Onlu kavanoz kapağı. Fiyatı on iki lira elli kuruş. Banyo taburesi. Fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Altılı çay tabağı. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Paslanmaz süzgeç. Fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Üçlü kase seti. Fiyatı elli dokuz lira elli kuruş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.